Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle E B A ve Zom hesabı açacağız. Evet, öncelikle Zom'a, Zom'dan başlayalım videomuza arkadaşlar. Zom'a giriyoruz arkadaşlar. Burada Sign var arkadaşlar, basıyoruz. Buradan Google'ı seçiyoruz arkadaşlar. Evet, Google geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sayfamız şimdi gelecek. Biraz bekleyelim. Sayfamız geldi arkadaşlar. Hesabı, buradan hesabımızı seçiyoruz. Evet, burada Launch Zoom ortadaki mavi kısım var arkadaşlar, seçiyoruz. Evet, hesabımız açıldı arkadaşlar. Buradan New Meeting var arkadaşlar. Oradan canlı görüntü başlatabilirsiniz. Join'den, Join kısmından canlı derslere ve canlı videolara katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi E B A hesabımızı oluşturalım arkadaşlar. Öncelikle Google'a E B A giriş yazıyoruz arkadaşlar. E B A giriş. E B A giriş. Evet arkadaşlar, E B A hesabı ile giriş yap var. Giriyoruz. Evet, giriş E B A nokta gov nokta T R yazıyor arkadaşlar. E B A hesabı oluştur var arkadaşlar, basıyoruz. Buradan S M S gelmedi, şifre oluşturmaya devam et var, basıyoruz arkadaşlar. Evet, buradan güvenlik kodu yerine şu üstteki kırk üç elli sekizi giriyoruz. T C'nizi girip öğrenci numarası, öğrenci numaranızı giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra da şu en aşağıda nüfus cüzdanı seri no var. Arkadaşlar, eski kimliklerinizin arkasında seri no var arkadaşlar. Onu giriyoruz. Giriş yapa bastıktan sonra onları giriyorsunuz. Giriş yap diyorsunuz. Sonra karşınıza şifre yeri gelecek. Bir kendinize göre bir şifre yapın ama şifreniz güvenli olsun. İçinde harf bulunsun, rakam, noktalama işaretleri, sayılar olsun arkadaşlar. Böylelikle kimse kolayca E B A hesabınıza giremez.